Orman köşkleri e, yaklaşık beş senedir faaliyette. Toplamda elli iki tane köşk var. üç tip aslında evimiz var. dört kişilik, altı kişilik ve sekiz kişilik. E, ağırlıklı dört kişilik evimiz var. sekiz tane de altı kişilik evimiz var. Ağırlıklı Orta Doğu müşterimiz var. E, turist olarak ağırladığımız Orta Doğu müşterilerimiz var. Ama tabii ki yerli misafirlerimiz de çok yoğunlukta. Tabii ki Uludağ olduğu için kış dönemi Aralık, Ocak, Şubat ve Mart ayları yoğun olduğumuz dönemler ve Temmuz, Ağustos. Yani bizim e, burada Uludağ olmasına rağmen Temmuz, Ağustos'ta da bir yoğunluğumuz mevcut.
Ee, Biz de artık kış döneminin hazırlıklarına yavaş yavaş başlıyoruz. Çünkü e, Uludağ'da kış normal şehir merkezine göre daha erken başlıyor. Kasım ayında kar yağma olasılığı bile yüksek. Biz de şimdiden rezervasyonlarımız e, almaya başladık. Hatta doluluk oranımız yüzde seksen civarında. Ocak ayı için söylüyorum. Özellikle Ocak, Şubat ve Aralık ayları için. E, tabii bizim burada biraz kışın sert ve çetin geçiyor bizim için aslında ama tabii ki doluluk oranımızın da en yüksek olduğu dönemler. E, Burada doğayla iç içe bir ortam var. E, İnsanların huzurla tatil yapacağı bir yer burası. Çünkü e, tamamıyla sessiz, huzurlu bir yer burası. Şehrin gürültüsünden uzaklaşmak isteyenler için ilk tercih yeri diyebilirim. Bunlar otuz bir mi oluyor? Evet, Perşembe.
Evet.